Mısır'ın sıcak çöllerinde, kumların üzerinde güneş parlar. Ama o kumların arasından yükselen bir şey var. Binlerce yıldır insanlığın aklını karıştıran, mühendislik sınırlarını zorlayan ve zamanın bile silemediği dev yapılar. Mısır piramitleri. Bugün seni tarihin en derin noktalarına götüreceğim. Hazırsan piramitlerin ardındaki gizemi birlikte çözelim. Piramitlerin hikayesi aslında insanın ölümden sonraki yaşama olan inancıyla başlar. Eski Mısırlılar ölümsüzlüğün mümkün olduğuna inanıyordu. Bu yüzden firavunlar için hazırlanan mezarlar sadece birer taş yığını değil, ruhun sonsuzluğa ulaşması için tasarlanmış kusursuz geçitlerdi. Milyonlarca taş blok, her biri tonlarca ağırlıkta, matematiksel bir hassasiyetle üst üste yerleştirildi. Ve bugün bile bu işin nasıl bu kadar mükemmel yapıldığı hala tartışılıyor. Düşünsene. Bundan tam 400-500 yıl önce, henüz demir bile yaygın değilken, insanlar 2,5 tonluk taşları kilometrelerce taşıyıp milim şaşmadan yerlerine oturtmayı başardı. Mühendislik tarihinin en büyük başarılarından biri tam olarak burada, gözlerimizin önünde saklı. Birçok teorinin en çarpıcı olanı şu: piramitlerin yapımında kullanılan taşların bazıları, günümüz betonunun ilkel bir formuna benzeyen bir karışımla yerinde dökülmüş olabilir. Yani taşın kilometrelerce taşınması yerine, taşın kendisi inşaat alanında üretilmiş olabilir. Kimileri ise piramitlerin içten spiral rampalarla inşa edildiğini düşünüyor. Ama en ilginci şu ki, bu teorilerin hiçbiri piramitlerin tüm özelliklerini açıklamaya yetmiyor. Mesela, Gize'deki büyük piramidin dört köşesi neredeyse kusursuz bir şekilde kuzey, güney, doğu ve batıyı gösteriyor. Sapma payı sadece 0,05 derece. Bugünün modern ekipmanlarıyla bile bu kadar kesin bir hizalama yapmak zorken, binlerce yıl önce bunu nasıl başardılar? Dahası var. Piramitlerin yüksekliği ile dünyanın çevresi arasında şaşırtıcı bir orantı olduğu iddia ediliyor. Gize piramidinin yüksekliği ile taban çevresi arasındaki oran, pi sayısına, yani 2p'ye çok yakın. Sanki piramidin içinde matematiğin evrensel sabitleri kodlanmış gibi bir düzen var. Ve bir başka ilginç detay, piramitlerin içinde neredeyse hiç hiyeroglif yok. Normalde Mısır mezarlarında duvarlar baştan sona oymalarla ve yazılarla doludur. Fakat piramitlerin içi neredeyse tamamen boş ve sade. Bu durum, acaba piramitler gerçekten sadece bir mezar mıydı sorusunu daha da güçlendiriyor. Bazı araştırmacılar, piramitlerin bir tür enerji merkezi olduğunu öne sürüyor. Onlara göre, bu yapılar basit bir mezar olmak için fazlasıyla hassas bir geometriye sahip. İşin garibi, piramidin içindeki en alt odadan en üst odaya kadar olan yapı hala tam olarak çözülebilmiş değil.
Her yeni keşif, piramitlerin aslında düşündüğümüzden çok daha karmaşık olduğunu gösteriyor. Örneğin, 2017 yılında bilim insanları, Büyük Piramit'in içinde daha önce bilinmeyen dev bir boşluk keşfettiler. Bu oda, yüzlerce yıldır hiç kimsenin fark etmediği bir bölmeydi ve üstelik odaya giden bilinen bir giriş de yok. Yani piramitlerin hala keşfedilmemiş sırlara sahip olduğu kesin. Peki ya işin insan boyutu? Piramitleri yapan işçilerin köle olduğu düşüncesi artık büyük ölçüde reddediliyor. Çünkü çevrede bulunan işçi köyleri, barınaklar ve hatta ekmek fırınları, piramit işçilerinin aslında devlet tarafından korunan, beslenen ve maaş alan profesyonel bir ekip olduğunu gösteriyor. Yani bu insanlar, firavunları için dünyanın en büyük mimari projelerinden birini gerçekleştiren gururlu bir mühendislik ordusuydu. Bugün piramitlere baktığımızda sadece taşları görmüyoruz. Binlerce kişinin emeğini, bilimin erken dönemdeki inanılmaz gelişimini, matematiksel zekayı, astronomik bilgiyi ve insanın ölümsüz olma arzusunu görüyoruz. Belki de piramitlerin asıl sırrı, onların ne olduğundan çok, insanların neleri başarabileceğini göstermesidir. Teknolojinin olmadığı bir çağda, insan gücü, inanç ve azim birleştiğinde ortaya zamanı bile yenen bir eser çıkabiliyor. Bu yüzden Mısır piramitleri sadece tarihin bir parçası değil, aynı zamanda insanlığın neler yapabileceğinin yaşayan bir kanıtıdır. Eğer bu gizemli yapının sırlarına daha fazla dalmak istersen, yorumlara yazmayı unutma. Tarih dolu yeni bir yolculukta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.